Herkese iyi akşamlar. Masa üstüne başlıyoruz. Soner Uçak, nasılsın?
Hallice değilim mi?
<laughs> İç güveysinden hallice. Öyle diyorlar. Ama 2 yıldır öyleyiz biz de ya.
Ya,
2 yıldır nasıl olduğumuzu bilmiyoruz.
bilmiyoruz çünkü gidişatla ilgili tahminler
Pandemi, ekonomi.
şey olabiliyor birden böyle değişince herhalde insan falcılara, dün fal programı yapmıştım. Astroloji.
<laughs> Fal deyip öyle.
<laughs> En çok gereksinim duyduğu zaman da derman olarak yetiştiniz <laughs> Eskişehir Net olarak.
Ya.
<laughs> Yani insan yarını merak ederken bugünü çok ıskalıyor.
Keyifli program.
Yarının kaygıları bugünü çok hırpalıyor diyeyim. Umarım bir an evvel düzelirsin.
Sadece yarın değil, bizim bugün kaygımız da var artık.
Tabii.
Akşam kaygımız var. Gece, sabah. Sevinç'e gideceğiz. Eskişehir kamuoyunu aylarca, yıllarca meşgul eden bir konumuz vardı. Hatırlayanlar, biraz takip edenler kent gündemini bilecektir. Termik santral yapılması. Soner Uçak'ın isteği üzerine dedi ki bu haftanın en bomba gündemi buydu.
Geçtiğimiz haftadan yani bizim programdan sonra çok konuşulan konu oydu.
Geçtiğimiz haftanın da. Evet, bunu konuşmalıyız mutlaka dedi. Peki konuşalım. Termik santral yapılmak isteniyor. Bunu bayağı tartıştık aslında biz. İhalesi de giren olmadığı için iptal edildi gibi. Sonra bir sevindik, tamam bu işten kurtulduk diye. Sonra biraz işte ekonomi bozuldu. Ya buna kim girecek? Artık girilmez dendi. Yerli mi yabancı mı? Bir şekilde Alpu Ovası'nda, yani büyük ova statüsünde bir ova. İşte Ahmet Ataç açıklamıştı yanılmıyorsam. Eskişehir'deki verimli arazinin %40'tan fazlasının olduğu bir yere biz termik santral yapacağız. Bu termik santral kömürle çalışacak. O zaman neler neler konuşmuştuk işte
İşte kömür atıklarının, yani oradaki atıkların kaç futbol sahası, 400 futbol sahası mı?
çok fazla çok fazla kalorisinden tutun da nereye kadar.
Su harcayacağı su falan çok tartışıldı. Seçimden önce çok tartışıldı herhalde. Seçimden sonra bitti, değil mi?
Ya şöyle hani ihaleye birkaç ihale yapıldı. Giren olmayınca ya da işte firma kazanılmayınca
Yani tabii itirazlar dikkate alındı da vicdana gelindi falan filan değil yani.
ihaleye kimse girmedi.
Bizim görmediğimiz veya bizim anlayamadığımız nedenlerle.
Ama Sevinç'e gelmeden önce belki biraz orayı hatırlatalım. Bu işleri hani bir şekilde daha iyi takip eden insanlar, yani bizim dedim hani itirazımızın, bizim ses yükseltmemizin medya olarak, STK'lar olarak buraya termik santral yapmayın, bu Alpu'ya işte havamızı, suyumuzu, toprağımızı kirletmeyin. Toprak, hele pandemide şimdi nasıl günler yaşadık.
Ya.
Gıda, temiz toprak, temiz su, bunlar çok önemli. Bunları evlatlarımıza bırakabilelim. Yani Diye biz ses yükseltiyoruz. Bunların dedim hani bir faydası, bir katkısı, çünkü irade karar vermiş. Yani onlar da nasıl düşünüyorlar? Elbette ki biz de oraya suyu, toprağı, havayı kirletelim diye değil ama burada bir kömür madeni var, bir rezerv var. Bunu enerji sonuçta çok önemli. Yani çok büyük bir gideri Türkiye'nin, hepimizin. Buradan işte bunun %3'ünü, 5'ini, onu neyse karşılayabilir miyiz? Yerli bu kaynaklarımızla kendi yağımızda kavrulabilir miyiz noktasında bir çıkış noktaları var. Ama işte kimi diyor ki Avrupa gelişmiş ülkeler bunu terk ediyor. O yasaklanıyor. Elektrik, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi buralardan acaba yenilenebilir ve çevreyi daha az kirletecek şeylerle olabilir mi diye. O zaman birisi bana demişti ki, süreci yönetenlerden biri, şimdi izin almadığım için onun ismini veremem. Dedi ki bu tarz dedi şehrin ayaklanması, yani itiraz edilmesi, şehirden büyük bir ses çıkması, sosyal medyasıyla, kamuoyuyla, STK'sı, derneğiyle şuna yarar dedi.
Hı hı.
İhaleyi alacak olan adam, firma, yerli ya da yabancı önce bir şehre bakar dedi. Burada ne oluyor? Ha, büyük bir dirençle karşılaşacak. Türkiye'nin en önemli firmalarından, enerji işine girmiş olanlardan mesela A firmasını düşün. Avrupa'ya ben geldi, kömürlü termik santrali kurmak istiyorum, ihaleyi aldın. Diğer markaların da zarar görebilir. Bu sonuçta bak termik santral olan yerlere, bazı arkadaşlarımız nereye? Zonguldak'a mı gitmişlerdi hatırla.
Ben de gitmiştim.
Sen de gittin. Bak nasıl kötü bir şey. Yatağan, Muğla çok kötü. Yani burayı mesela bir firmayla özdeşleştirdiğimiz zaman o firmanın da çok aleyhine diğer ürünlerini de, diğer sektörler onları da aşağı çekecek veya firmanın imajını mahvedecek. Şimdi firmalarda ne kadar büyük olursan, güçlü olursan ol, sosyal sorumluluk projeleriyle bilmem ne işte çocuklara şirin görünmeye çalışıyorlar, işte oraya park yaptık, buraya yani imajı düzeltmeye çalışıyor ama birden burası mahvolur dedi. Onun için bunlar çok kıymetli. Şimdi Sevinç'e geleyim hemen uzatmadan. Sevinç mahallemizde Nuray Akçasoy, Eskişehir Kent Konseyi Başkanımız duyurdu.
Kabus geri döndü diye.
Çok da dikkat çeken o başlıkla kabus geri döndü. İşte böyle tekrar gündemimize girdi. Kömür çıkartılacak oradan ve o çıkan kömürle biz o termik santrali besleyeceğiz dedi. Ben böyle bir giriş yapmış olayım.
Sevinç Mahallesi de tarım alanı. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyelim, yani teknik konu olabilir. Yani senin benim bu konuyla ilgili pek fazla malumatımız da olmayabilir. Ama şöyle bir şey var. İşte Nuray Hanım ilk haberi duyurdu. Kabus geri dönüyor diye. Yılmaz Hoca ihanet ediyorlar. Şehrin atmosferini mahvedecekler, şehrin iklimini mahvedecekler, şehrin tarımını mahvedecekler diye bir açıklama yaptı. Kazım Kurt, İsmail Kumru, Ahmet Ataç, yani şehri yöneten, şehrin algısında, şehrin fikrinde, şehrin düşünce yapısında başat rol oynayan bütün insanlar neredeyse dedi ki bu Sevinç Mahallesi'ne şey yapmayın, kömür ocağı açmayın dedi. Çünkü bunun en nihayetinde varacağı yer Ki oraya varmasa bile kendi tek başına kötü diyorlar. Varacağı yer termik santralde besleme olacak. Yani tekrar Alpu gündeme gelecek bir şekilde. Burada ilginç olan şey şimdi Sevinç Mahallesi'nde kömürlü termik kömür ocağı, maden ocağı açma, kömür ocağı açmanın ihanet olarak belirtiliyor. İşte 5-6 önde gelen isim tarafından.
Hı hı.
İhanetin failleri olarak kim gösteriliyor? Hükümet gösteriliyor. İşte AK Parti gösteriliyor.
Hı hı.
O faillerin sözcüleri, temsilcilerinden ses yok.
Şu ana kadar yok.
Geçtiğimiz dönemlerde de hatırla, bir Alpu Belediye Başkanı işte <laughs> savundu.
Olumlu, olumlu ya da olumsuz. Canhıraş bir şekilde savundu. Rafet Demirtaş, kulaklarını çınlatalım.
<laughs> Yani o dedi işte iklimi güzelleştirecek, buradan gelen sıcak havayla bilmem ne olacak falan diye.
Ha.
O savundu gayet bilimsel bir şekilde. Onun dışındakiler sessiz, halen de sessiz. Yani havaya bakıp ıslık çalarak bu süreci geçireceğiz diyor.
Hı. Bu iyi mi kötü mü?
Bu şu açıdan kötü. Şimdi şehir korkuyor yani. Hadi şöyle bir şey yapalım.
Bence iyi.
Yok kötü. Niye kötü? Ya sen
Yani iktidarın sessiz kalması iyi diyorum yani.
niye?
Termik santral meselesinde de biz aynısını yaşadık. Herkes çıktı, ayaklandı. İşte kimi zaman abarttık. Böyle en eski termik santral fotoğraflarını bulup getirdik ki biraz işin hani böyle ajitasyon boyutu da oldu. Kardeşim böyle mi şehir olsun? Bak arabaların üstünde toz toprak falan.
Ha.
Ya tamam, termik santral artık böyle olmayabilir. Yani biraz çağ ilerledi. Ama o zaman şöyle dedik. Kardeşim sen şimdi bu filtreyi taktıracaksın bilmem ne. Bunlar çok pahalı şeyler. Ve bir tanesi işte şu kadar. Bir, bu alınır mı? Alınsa çalıştırılır mı? Burası Türkiye. Ona göz yumarsın. Bak yanı başımızda Zafer Havaalanı. Eskişehir'de havaalanı varken gittiler. Afyon, Kütahya şey işte tam ortaya bir Zafer Havaalanı. 1 milyon yolcu garanti. 100 bin yolcu gelmiyor. 10 binlerde falan kalıyor.
Zarar edip duruyor da sessiz kalmalarının iyi.
Ha, yani oraya geliyorum. Şimdi o zaman biz yükleniyoruz, yükleniyoruz. Yani iktidar da en fazla dedi ki ya bunu bilim adamlarına bir şey yapalım. Üniversiteler bir konu, yani bir top çevirdiler kendi aralarında. Şimdi bir şeyi savunmamak, yani Allah var. O zaman başta Dündar Ünlü olmak üzere AK Parti il başkanı, hiç kimse savunmadı bunu kardeşim. Ne milletvekili, bir Alpu Belediye Başkanı Rafet Demirtaş dışında o da belki kendi açısından dedi ki ya benim ilçem kalkınır falan. Yani ne olacağını bilemiyorum. Ama çok ciddi savundu. Onun dışında hiç kimse savunmadı. Allah var, haklarını teslim etmeyelim. Bu şuydu. Zımnen ya da gizli ya da örtülü ne dersek diyelim bir destekti. Şehri karşısına almadılar. Oturun kardeşim biz buraya bunu yapacağız. Böyle şey, bu bir Karşı çıkanlar dış güçlerin maşasıdır falan demediler. Böyle biraz hani ses çıkarmadılar bizim itirazlarımıza diye düşün. Onun için hani dedim bu bir iyi bir şey aslında.
Tamam da şimdi şöyle bir şey.
Karşı çıkmasını bekleme ama Soner.
<laughs> Yok yok, karşı çıkmasını bekle işte bu ama işte siyasetin ya bizi yönetecek adamların bizi doğrudan etkileyen bir şey konu hakkında sessiz kalması, bu sessizliği ben de yapabilirim, sen de yapabilirsin. O zaman siz niye seçildiniz veya niye koltuk işgal ediyorsunuz ki? Yani bu şey değil, kişilerin suçu değil, bu siyasetin geldiği noktanın çıplak hali. Yani eğer şehre bir kötülük yapıyorsa üstten korkulup, eğer kötülükse şayet, bak bilmiyorum, teknik hiçbir bilgim yok. Bir kötülükse şayet bu, şehri iktidar temsilcileri yukarıdan korkup buna ses çıkaramıyorsa bu siyasetin bu termik santralden, nükleer santralden daha tehlikeli bir durumdur şehir için, ülke için. Ben o yüzden diyorum bu, evet kesinlikle bak ama
Bu bütün partiler için geçerli ama değil mi? Bu arada çevre konuşurken bayağı bir siyasette, yani şunu kabul edelim. Biz bu milletvekillerini seçip Ankara'ya yollamıyoruz. AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti, yani hiç fark etmez. Onlar Ankara'da yazıp bize seçtiriyorlar. Biz seçseydik, yani ben deseydim ki kardeşim bu Erman Gölet benim milletvekilim. Ben bunun arkasında duruyorum. Delegesiyle, üyesiyle, bilmem nesiyle. Erman Gölet böyle bir şey yapamazdı. Çünkü arkasında kapı gibi artık ön seçimle mi gelir, başka bir yolla mı gelir? Ama şimdi Cumhuriyet Halk Partisi, işte AK Parti'de Biat Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, hiç kimse kusura bakmasın, aynı, eşit.
ya bu siyasetin yapısal sorunu. Yani orada oldu mu iyi, burada oldu mu kötü değil. Ama mesela şöyle bir şey deseler, Cihan Yıldırım sen gazeteciliğe ihanet ediyorsun. Ya o koltukta, o mesleğe, o şeye biraz hürmetin varsa dersin ki ya ne diyorsunuz siz, ne saçmalıyorsunuz dersin. Yani eğer bir hürmetin varsa bulunduğun makama. Ama Yok yok bak bir şey söyleyeceğim.
Ama aynı şey değil. Ben diyebilirim, kişisel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bu sessizlik zaten şu anda AK Parti'nin çıkması. Bak bu sessizlik, yani bir şey söylememek veya söyleyememek hali.
Bu sessizlik iyi. Bence iyi bu sessizlik.
Olur mu canım? Bize desinler ki mesela biz yaptırmayacağız desinler. Eğer yaptırmak istemiyorlarsa. Bize desinler ki yok kardeşim CHP'liler yanılıyor veya işte itiraz edenler yanılıyor.
Denebilir mi öyle bir şey?
Bu iyi bir şey desinler.
Ama şimdi bak, günlük hayatın olağan akışına da ters.
Çünkü bak biz bak yani ben söyleyeyim.
Siyaset yapıyoruz şimdi adam.
Bak
Hükümet böyle bir proje koymuş ortaya. Yani burada onun temsilcisi çıkıp
bizi izleyen insanlar 10 dakika 15 dakika şu konuyla meşgul oluyorlar. Bak 10-15 dakika şu konuyla meşgul oluyorlar.
daha fazla olmaları lazım.
Örnek yok yok. Ama bizim daha acil sorunlarımız var. Bak çocuklar intihar ediyor ülkede.
Hı hı.
Barınma sorunu yaşıyor. Açlık var. İşte yoksulluk sınırı 13 bin lira mı ne, öyle saçma bir rakama ulaştı.
Evet.
Ya ben kamuoyunu yönlendirme mesleği olarak ya işte belli başlı kesimin itiraz edip belli başlı kesimin susacağı bir konuyu masaya yatırmak istemiyorum. Eğer bu şehrin faydasına değilse kardeşim ortada ne olursa olsun, yani nasıl bir kayıp olabilir? Servetiniz mi elinizden alınacak, geleceğiniz mi gidecek? Eğer şehrin menfaatine değilse kalkın gidin bakanla konuşun. Eğer sizin hükümetten yani size asacak kesecek ve randevu vermeme durumu yoktur. Gidin deyin ya şehri itiraz ediyor, biz de araştırdık kardeşim böyle, yani yine sessiz kalsınlar. Alttan idare edin bu işi, ona ne? 3 ay sonra konuşturup konuşturup 3 ay sonra biz yapmayacağız. Zaten Paris Anlaşması'na geçen gün imza attı ülke. Yani çevreci bir hükümetimiz olacak artık. Dünya çevreciliği bu kadar koşarken biz tekrar Sevinç, hadi tekrar Alpu. İnan ne insanların, ne toplumun, ne birey olarak benim, ne gazeteci olarak benim bunları gündemime almamam lazım. Çünkü bak çok daha acil, çok daha derinlemesine tartışmamız gereken problemler var. Bugün Baron'un açıklamasını ben konuşmak isterdim burada. Ama şehir geçtiğimiz hafta bunu konuştu. Sen de konuşurken de dedin ki şehrin gündemi, ben dedim şehrin gündemi buydu geçen hafta, bunu konuşalım dedim.
Hı hı. Bu da tabii çok önemli bir ama ekonomiden bağımsız da değil bak. Yani bu bir enerji sorunu ve enerjiye ne kadar para ödediğimiz ortada. Bizim doğal böyle kaynaklarımız işte petrolümüz, gazımız kısmen buluyoruz ama henüz bunları aktif etmedik. Yani bunlar kullanılıp ama bir yandan da diyebilirsin ki kardeşim sen bakanlığın ismini değiştirdin. Çevre, işte Şehircilik, İklim Bakanlığı.
Çevre, Bakanlığı.
Yani bir yandan da
Bizde zaten her şey aynı kalıyor, isimler değişiyor. Bak her şey aynı kalıyor. Yani 50'den bu yana bak bütün kurumlara, hatta 80 darbesinin getirdiği bütün garabetlere bak. Hepsinin ismi değişmiştir bir şekilde, sınavlar da dahil. Ama her şey aynı kalıyor. İlginç bir şekilde.
hı hı,
En işte reformcu olduğunu iddia eden hükümetler de böyle yaptı. En devrimci olduğunu iddia eden yönetimler de böyle yaptı. AK Parti'de de zirveye çıktı. Bir sürü yeni isim girdi hayatımıza, hiçbir şey değişmedi.
değişiyor. Yani ben öyle düşünmüyorum ama hayat da çok hızlı ve hayat da değişiyor. Sonuçta mesela AK Parti şimdi geldiğimiz noktada yani çok iyi şeyler yaptı ülkede özellikle belli alanlarda ama bir saatten sonra ekipler yoruluyor, bir vizyon eksikliği oluyor ve hayatın değiştirdiğin toplumun gerisinde kalıyorsun. Şu anda AK Parti'nin durumu bu. Yani değiştirip dönüştürdüğü yakalayamadı.
Zamanın ruhunu yakalayamıyor.
Artık hani ya bir saatten sonra da ne oluyor? Artık daha steril yaşamaya başlıyorsun. Şimdi Erdoğan da Cumhurbaşkanı da 20 yıl 30 yıl önceki o halkın arasındaki Erdoğan değil. Bakanlar öyle değil. Zaten bakanları biz artık şeyden seçiyoruz böyle. Milletvekili olmayan işte sözde işinin ehli insanlardı falan orası karıştı. Neyse çok acayip yerlere gittik.
Ya
Şimdi burada ben özellikle pandemi döneminde şunu gördük. Zaten dünya ve ülkemiz de oraya gidiyordu ama temiz çevre, Toprağın temiz olması, havanın temiz olması, suyun temiz olması. Bak şimdi biz Porsuk Barajı'nı konuşuyoruz. Nedir? Buradaki kuraklık artıyor.
Evet.
Onu besleyen şeyler işte evsel sanayi atıklarıyla biz belki 3 yıl 5 yıl sonra nasıl bir su kaynağı arayacağız? Çiftelerden getirmeye çalışıyoruz suyu. Ama ona da itiraz ediyorlar. İşte böyle bir ortamda kömür ocağı falan deyince insanlar biraz daha şey yapıyor. Hele de tarım arazisine.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Geçen gün
Tüyler diken diken.
Et ve Süt Üreticileri Derneği Başkanı olacak büyük bir ihtimal. Ulusal medyada şöyle bir haber aldı. İşte bilmem kaç yıl sonra biz et kesmeye et bulamayacağız, sağmaya inek bulamayacağız diye bir açıklaması vardı.
Hı hı.
Yakın çevreye gelelim. Gaye Hoca geçenlerde bir açıklama yaptı. Gıda krizinin kapıda ve gelmeye, yani ben geliyorum demez ama birdenbire varlığını hissettirir dedi. Ve elimizde mesela biz zannediyoruz ki toprak, hava, su bunlar bedava Allah'ın nimeti, bunlar hiç tükenmiyor. Hiç tükenmiyor.
Ya öyle zannetmiyoruz artık.
Hakikaten öyle zannediyoruz.
Tükeniyor. <laughs> Tükeniyor.
Ya Sevinç gibi bir mahallem var. Ne yapılıyor? Tarım yapılıyor. Ya orayı tarım daha iyi geliştirmek için proje üreteceğine orayı öldürüp kömürlü termik santral niye dikiyorsun?
Bu işin biraz da bizi mahveden yönü şu. Yani çok yüksek sesle itiraz etmemizin nedeni bunun mesela bir İnönü'de olsaydı, Mahmudiye'de ya da işte niye Mihalıçık'ta falan var, hatta Mihalıçık'ta olsaydı ya bu kadar ses çıkarmazdık herhalde. Alpu doğrudan işte ova, ama biz oraya Uraysim'i de kurmak istiyoruz. Başka şeyler var. O küçük bir OSB falan da yapmak istiyoruz.
Ya neredeyse havaalanını Alpu'ya dikecekler. Yani <laughs> öyle bir yeni bir havaalanı yapalım mı?
Ama bütün bunlar olursa havaalanı da gerekir.
Alpu'ya yapılacak. Yani nasıl bir planlama, nasıl bir şehire kulak tıkama bilmiyorum ama ben rica ediyorum artık. Yani benim gündemim, öncelikli gündemim çocuğum var, senin de çocuğun var. Ona iyi bir gelecek sunmak. Kısır tartışmalarla olmayacak dualı. Bak yapamayacaklar. Ben sana söyleyeyim. Yani değil.
İnşallah diyelim.
Yok yok bak yapamayacak. Mümkün.
Olmayacak duaya amin denmez.
Ben buradan da söylüyorum. Yapamayacaklar. Niye tartıştırıyorsunuz bize? Ya Eskişehir'in en duyarlı olduğu konulardan biri çevresi.
Evet. Özellikle
Niye şehrin gündemine bunu sokup sürekli rahatsız ediyorsunuz?
bu konularda çok önemli. Ama biz şimdi artık söyleyeceklerimizi söyledik. Tabii ki tartışmaya, konuşmaya, araştırmaya devam edeceğiz ama bizi izleyenlerden de bir ricamız olsun. Bu konuyu gündemlerine alıp sosyal medyada olsun, başka platformlarda olsun biraz daha canlı tutalım. Kent Konseyi Başkanımız Nuray Akçasoy, işte sen saydın, Yılmaz Hoca'nın açıklaması oldu, Ahmet Ataç, Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru, Belediye Başkanı Odunpazarı'da Kazım Kurt.
Kazım Kurt, İsmail Kumru.
Çok sayıda açıklamalar yapıldı.
Devamı gelecektir. Bu artık bizim bir değişmez gündemimiz olacaktır. Ta ki bu iş olumlu olumsuz sonuçlanana kadar diye düşünüyorum.
Bir de hikayesi de çok ilginç. Önce ÇED raporu olumsuz olmadığı yönünde bir şey karar veriliyor herhalde. Sonra o bozuluyor. ÇED rapor gerekli deniliyor.
Şimdi gerek
Yani kulağı şuradan tutuyorlar, şuradan tutuyorlar, şuradan tutuyorlar. Vazgeçin kardeşim, bak daha şehrin çok da önemli sorunları var. Paranız, turanız varsa şehrin, yani işte Seyit Gaziler imza topluyor.
yolu yaptırmak için.
Buradan şeye gelebiliriz. Biz onu da konuşuruz. Yani AK Parti niye böyle yapıyor diye. Hakikaten AK Parti'yi herhalde kazanmak istemiyor. Bak hakikaten kazanmak istemiyor. Kazanmamak adına elinden geleni yapıyor en azından.
İstiyor ama nerede nasıl isteyeceğini herhalde çok <laughs> kestiremiyor. İstemez mi? Normalde istiyor. Yani senin tabii ki yazın okudum. Birkaç kişiyle de konuştuk. Yani burada işte AK Parti bir belediye kazansa teşkilatın önemi kalmıyor falan diye böyle çok siyasetin kendi içerisinde bir
Çok konforlu bir alanları var bak.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediyeler var. O zaman teşkilat yok.
Bak ben sana konforlu alanlarından bahsedeyim mi AK Partileri?
Örgüt yok.
Yemin ediyorum o koltuğu versinler ben de yaparım bak. Yılmaz Hoca şunu deme tak. Kazım Kurt şunu deme tak. Oh, bugünkü muhalefetimizi yaptık mı?
Bu şekilde mi görüyorsun?
Oturabiliriz. Metin Tezişçi iki tane işte Gaziantep Belediyesi bilmem ne belediyesi fotoğrafları yapıştırsın. Aa, ne rahat.
Ne yapsın Metin abi başka?
Abi ne rahat. Bak yemin ediyorum.
Örnek gösteriyor işte adamlar.
Hasan Burgaz bak. Hasan Burgaz. CHP'nin yalanları diye 4 tane paylaşım yapsın. 1000 tane beğeni alsın. Tamam bitti. Muhalefet dediğimiz bu zaten.
Tabii o kadar kolay değil onlar.
Ya tabii tabii bak inan var ya.
Ben de yaparım diyor.
<laughs> Bak inan var ya o kadar konforlu bir alan ki.
Söz konusu isimler kendine dikkat etsin.
Yapmak, etmek, marifeti olmayan herkes Twitter'da şu anda kardeşim. Herkes.
Orada hemfikiriz. Herkes Twitter'da.
Yapmak ve etmek marifetleri yok. Yılmaz Hoca sen bunu niye dedin? Çat. O ne güzel muhalefet yaptı.
Atmak. Tweet atmak.
Ah, tweet atmak, <laughs> yapmak yok. Atmak marifetleri var. Hakikaten.
AK Parti'yi sahaya davet ediyorsun.
Ya sahaya değil. AK Parti normal, makbul bir demokrasi anlayışı sınırları içerisine davet ediyorum. Diyorum ki şehrin bir şeyi olursa gidersin Yılmaz Hoca'yla da konuşursun, sen niye itiraz ediyorsun diye.
Hı hı.
Gelirsin gazeteci olarak Soner Uçak senin derdin ne diye konuşursun. Beğenmedim mi? İki tane bilim adamını getirirsin. Artık bilim adamı kaldıysa, çünkü ben televizyonlarda bilim adamı yerine tövbe tövbe. <laughs> Yani <laughs> hakikaten ne diyeceğimi şaşırıyorum.
Bilim adam.
Ülke komedi oldu ya.
Aşırı bilimsel konuşuyorlar.
O çıkar cebinden telefonu diyen adamlar var ya. Ya lüks arabaları falan görmüyor. Garibanın cebindeki garibanın garibana ettiği zulüme baksan ya. Ülke komedi, yemin ediyorum komedi ya.
Garibanın da bir telefonu var, taksitle aldı.
Neyse çok teşekkür ediyoruz. Ha, sen
Sevinç'te kömür ocağı. Eyvallah. Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Devam edelim. Yani bu konuyu artık giriş yapmış olduk böylelikle.
Konuşuruz. Hatta buraya ortaya şeylerini de çağırabiliriz, muhataplarını.
Konuk alıp daha da derinlemesine teknik bilgileri de
Hasan Burgaz şuradan tweet atabilir insanlara. <laughs>
savunan yok ama itiraz edenleri ağırlayabiliriz burada.
Evet.
Lütfen siz de araştırın bu yayınla, bizim söylediklerimizle, yapılan açıklamalarla yetinmeyin bence. Çünkü çok önemli. Sevinç Mahallesi'ne yapılacak olan kömür ocağı ve akabinde işte hala termik santral yine gündemimizde. Çok teşekkür ediyoruz. Çarşamba akşamında bize vakit ayırdığınız için. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.